on beş Kasım iki bin yirmi üç Oğlak Burcu. Size gençlik iksirinin ne olduğunu anlatacağız. Oğlak, biraz tuz ve denizle karışmış güneş ışığıdır. Bu nedenle kafanızın çok fazla meşgul olduğunu, tabağınızdakilere fazla kapıldığınızı düşünüyorsanız, bu durumları biraz nefes almanızı hatırlatan bir şey olarak düşünün. Zamanınızı ve enerjinizi size neşe getiren ve ruhunuzun şarkısını uyandıran şeye adamak. Bir karar vermekte zorlanıyorsanız varlığınızın merkezine geri dönün. Kalbiniz her zaman ileriye giden en iyi yolu bilir. Kozmik ipucu. Biraz güneş ışığı alın.